Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir artı işareti var. Oraya dokunuyoruz arkadaşlar. Video yükleyeceksiniz, video yükle. Canlı yayın yapacaksanız şöyle göstereyim. Canlı yayın yap diyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hemen buraya bastım ve video yükle diyorum. Açılıyor arkadaşlar. Buradan dosya seçiyorum. Ve şuradan videomu seçiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Videolar. Şurada gördüğünüz gibi benim yaptığım videolarım var. Buradan bir video seçelim. Mesela çarpım tablosu videomuz olsun. Aç diyorum. Burada arkadaşlar öncelikle başlığını yazıyorum. Buraya ben yeniden yazacağım. Şunu silelim. Mesela yazıyorum. Birinci. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya 1, 2, 3 ve 4. sınıflar için çarpım tablosu yazdım. Buraya açıklamasını giriyorum. Mesela buraya şey yazalım. Merhaba. Arkadaşlar açıklamaya bu videomu sizin için hazırladım. Çarpım tablosu videomu izledik. Beğenirsiniz, umarım beğenirsiniz. İyi seyirler falan yazdım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın falan yazdım. Yorum yazmayı unutmayın yazdım. Her neyse ondan sonra videomun bağlantısını koydum. Ve videomun bağlantısını bulmak için şurada gördüğünüz gibi bağlantı var. Bunun yanında da şu işaret var. Buraya dokunduğunuzda kopyalıyor ve buraya yapıştır diyerek yapıştırabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu tabii yine sileceğim. Yerine yapıştırdığımın. Eski yapıştırdığım burada duracak. Sonra altta bu videomun resmini koymam lazım. Gözükecek resmini. Küçük resmi yükle diyorum. Buradan hazırladığım video kapağını seçtim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şöyle. Sonra arkadaşlar aşağı gidiyorum. Oynatma liste koymayacağım ben. Sonra bunu çocuklara özel değil olarak ayarladım. Çünkü büyükler de izleyebilir. Pardon arkadaşlar, ben şunu yanlış yaptım. Küçük resmi yanlış yükledim. Çarpım tablosununkini yükleyecektim. Buradan çarpım tablosununkini çektim. Bunu arkadaşlar büyükler de izleyebilir. Dördüncü sınıfa gidenler yani büyük ihtimal şey olmuyordur.
Çocuk olmuyordur yani. Bunu şurada yaş kısıtlaması gelişmişe bastım. Videomu yalnızca 18 yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtlama dedim. Ücret tanıtım yer alıyorsa bunu işaretliyorum arkadaşlar ama tanıtım yer almadığı için işaretliyorum. Bu etiket dediği mesela insanlar arama çubuğuna bir şey yazdığında ne yazarsa bu video önlerine çıksın diye. Mesela çarpım tablosu dediklerinde çıkabilir. Ve bunları ayırmak için virgül koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu bir tane oluyor. Sonra 4. sınıf matematik virgül 3. sınıf matematik diye devam ediyor arkadaşlar. Ben bunu hemen doldurup geliyorum. Matematik. Bir de arkadaşlar 1. sınıf matematik yaptım ve yanına virgül koydum. Gördüğünüz gibi buradan çarpıya basıp bunu da kapatabiliyorum. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçelim. Buradan arkadaşlar videonun dilini seçiyorum. Buradan arkadaşlar Türkçeyi buldum ve seçtim video dilinde. Altyazı sertifikası yok arkadaşlar. Buradan bakalım neler varmış. Yok, buradakilerin hiçbiri değil. Alta geçtik. Standart YouTube lisansı dememiz gerekiyor. Varsayılan bu zaten. Yerleştirmeye izin ver diyoruz ve abonelikler özet akışında yayınla ve abonelerde bildir diyoruz. Altta kullanıcının bu içerikten kesit almasına izin ver dedim ben. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bunun kategorisi matematik var mı burada? Ders var mı peki? Hiçbiri yok arkadaşlar. O zaman ben ne diyeyim? Buraya en uygun arkadaşlar eğitim arkadaşlar. Ben eğitimi seçtim. Eğitim, matematik aynı şey. Sonra uygun olabilecek yorumları incelemek üzere beklet dedim. YouTube bunları ayırıyor. En beğenilen dedim. En yeni de diyebilirsiniz. Sonra arkadaşlar bu videoyu beğenen ve beğenmeyen izleyici sayısını göster dedim. Siz onu seçmeyerek ne kadar kişinin beğendiğini görmek istemiyorsanız seçmeyebilirsiniz. İleri dedim. Burada altyazı ekle diyor. Ben altyazı eklemeyeceğim buna. Bitiş ekranı ekle. Bu bitiş ekranı dediğimiz mesela ekle diyelim. Buradan seçiyorum mesela bir video bir abone diyelim. Videonun sonuna koyuyoruz bunları. Buradan belirli bir video seçin dedim. Mesela şu olsun. Bunu buraya koyuyor. Bu da abone. Buradan kimlik kartının dış kısmını gösterdiğimizde böyle oluyor. Ben bunu demeyeceğim. Şuradan öğe ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Seçebiliyorsunuz. Şimdi şuradan izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Bu videomuz için sadece
Şunu durduralım. Gördüğünüz gibi buradan bunu seçip hemen öbür videoya geçebiliyorsunuz. Kaydet dedim. Sonra aşağı gittim. Kart ekle. Ekle dedim bunu. Kart dediğimizi hemen göstereceğim. Mesela video ekle dedim. Şuradan bir tane video seçiyorum. Ya da YouTube'da herhangi bir video da şuradan aratabilirsiniz. Ben videolarımdan seçeceğim. Mesela şu ilk videom desek. Gördüğünüz gibi kenarda ilk videomun bilgi kartı çıkıyor. Şöyle göstereyim.
Herkese merhaba. Başlıktan ve buradan da görmüş olduğunuz herkese merhaba.
Şuradan çıkacak hemen. Gördüğünüz gibi çıktı. Buna dokunup buradan buna da dokunup öbür videoya geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Başlıktan ve buradan da görmüş olduğunuz şuraya koyabilirsiniz.
Sesim tam geldi mi bilmiyorum. Bunu kaydet dedim. Öbür yer sürelerini ekleyebiliyorsunuz bu arada. Başka bir şey yok. Bunu ileri dedim. Kontroller zaten burada bir şey yapmanıza gerek yok. İleri dedim. Ve görünürlük. Bunu herkesin görmesini istiyorsanız herkese açık diyorsunuz. Ve liste dışı derseniz videonuz bağlantısına sahip olan herkes izleyebilir diyor. Yani bağlantıya dokunarak izleyebilir sadece diyor. Gizli dediğinizde de sadece ben, yani benim yüklediğim videonun sahibi görebiliyor ve benim seçtiğim videonun sahibinin seçtiği kişiler görebiliyor. Ben herkese açık yaptım. İlk gösterim olarak ayarlayabiliyorsunuz. Planlayın diyoruz. Buradan bugün 21 Haziran'mış. Hemen 21 Haziran, şuradan 21 Haziran diyorum. Seçtim ve saatini yazıyorum. Şu an şöyle göstereyim, şu altta 14.16 yazıyor. 14.16'ya en yakın olan saat dilimini seçeceğim. Bakalım. 14.16'ya bu en yakın aslında 15 ama 15 olamaz çünkü gelecekte seçmemiz gerekiyor. Burada da zaten öyle diyor. O yüzden 30 diyorum. 30 geçe olacak. Kaydedin veya yayınlayın. Tamam dedim. Bunu zaten herkes açık yapmıştık. Bunu da planladık. 21 Haziran 19.30. Ben ilk gösterim olarak yapmayacağım arkadaşlar. Bunu planla diyorum. Gördüğünüz gibi video yükleniyor. Burayı da okuyayım size. Video yükleniyor. Yükleme ve işleme tamamlandığında videonuz 21 Haziran 2021 14.30 tarihinde herkese açık olacak. Yükleme işlemi tamamlanana kadar bu tarayıcı sekmesini açık tutun diyor. Yani YouTube'u kapatmıyorum şu an. Gördüğünüz gibi şimdi YouTube'da şurada gösteriyor yükleniyor diye. Gördüğünüz gibi burada da videolarım var. Bu yükleniyor. Ben bunu yüklemesini beklemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar zaten bunun aynısından yüklemiştim. Bunu buradan şuraya bastım. Tamamen sil dedim.
Şuraya bastım ve tamamen sil. Bunu sildim, yani bu yüklenmeyecek. Şunu da kapatabilirim. Bu yüklenmeyecek arkadaşlar, çünkü zaten onun aynısından yüklemiştim. Ben şimdi video çekmek için onu yeniden yükleyecektim. Ama yüklemedim. Her neyse. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.